Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fikrifelek oyunu oynayacağız. Nedir bu Fikrifelek oyunu? Ee, herkesin bildiği ve fikir araçlarından biri olan Wordpool'da bir çarkıfelek hazırladık. Çarkıfeleğin üzerine e, bazı canlıların isimlerini yazdık. Bitkilerden ve hayvanlardan oluşuyor. Ee, çarkı bir kez çevireceğiz. Ee, hangi canlı çıkacak? Ardından bir kez daha çevireceğiz. Bir canlı daha çıkacak. Sonra biz e, bilim insanlarından e, esinleneceğiz. Onlar da doğadan esinlenerek pek çok teknolojik ürün e, geliştirdiler. E, bir helikopter böceğinden esinlenerek ona benzer bir cihaz, e, araç gelişti. Biz de yaratıcılığımızı kullanıp acaba şimdi hangi canlılar bir araya gelirse bundan nasıl bir teknolojik ürün gelişir ve hayatımızı hangi anlamda kolaylaştırır diye e, bir beyin fırtınası yapacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? <laughs> Başlayalım mı? Hazır mıyız?
Ben hemen ekran paylaşımını başlatayım o zaman.
Evet, başlayalım.
Biz e, temsili olarak hızlıca birkaç tane canlı yazdık çarkıfeleğimize.
İki tur çeviriyoruz. İkisini çeviriyorum.
Aynen. İki tur çeviriyoruz. Döndür bakalım. <laughs>
Feleğin çemberinden ne çıkacak?
Solucan.
<laughs> Olacak.
Solucan.
Solucan. Bakalım solucanla
Hazırsak ikinciyi çeviriyorum.
kim eşleşecek ve nasıl bir şey ortaya çıkacak? <laughs>
Zürafa.
Ha.
Zürafa.
Küçük küçük küçük.
Hayda.
Şimdi Gözdeciğim ekranın paylaşımını kapatabiliriz. Ee, hep beraber bir beyin fırtınası yapalım. Zürafanın ve solucanın özelliklerini düşünelim. Ee, biz bir bilim insanı olsaydık hayatımızı kolaylaştıracak, bir probleme çözüm yolu olacak ee, ne üretebilirdik?
Daha uzundur. Solucan da gider. E, at
Atlas başladı bile bence onun fikri
Evet. Nasıl başladı?
Evet.
önce.
<laughs> Zürafa uzundur, solucan da yerin altında gider dedi.
Atlas ne dedi?
Şimdi Atlas'ın verdiği sufleden ben esinlenerek bir şeyler söylemeyi düşündüm.
ve, ve e, bir de solucan lazımdır.
Ee, evet, solucan da uzayabilir. Bu ikisinin özelliğini birleştirirsek bir de esnek ve hani toparlanabilen bir yapısı var solucanın.
Ben
Yer altındaki ya da işte bir boruyu açmak istediğimiz zaman, tıkanmış bir yeri açmak istediğimiz zaman e, esnek kıvrılabilen, e, yarı esnek diyeyim ya da bir sopayı düşünelim. E, solucan gibi uzayabilen, e, kafası da biraz daha zürafa gibi hani bu işte
sopamı.
Uzun.
kıvrılabilen bir kafa olarak düşünecek olursak belki de
Hmm.
Uzun.
ince uzun uzayıp kısalabilen, istediğimiz kadar içinden çıkabilen bir araç tasarlayabiliriz diye düşündüm bir an.
Bu da hep kısa.
Evet, gayet güzel. Adını ne koyalım?
Temizlik sopası, zürafa ve solucanı birleştirdik. Esnek bir adı ne olabilir?
Ee, televizyon. Televizyon.
Zürafa amca,
Hayır, televizyon amca.
televizyon amca.
Televizyon.
Zücan.
Televizyon.
<laughs> Olabilir Zücan.
Zü- Zücan. Var mı başka fikir?
Zücan temizlik aracı.
Ben varım.
Derya, evet.
Benim de aklıma şöyle bir şey geldi.
Evet.
Solucan yerin altında, e, zürafa e, üzerinde. Tam tersine çevirirsek solucanın e, bir boğum boğum boru gibi, tünel gibi düşündüm. E, yerden yukarı doğru çıkan bir tünel ama yeryüzünde olan. Zürafanın kafasında deniz altında hani var ya böyle denizin üstündeki kısmı izleyen zürafa yerin altına kafasını gömmüş. E, deve kuşu da olabilir.
Deve kuşu.
<laughs> E, yerin altındaki e, kısmı gözlemlemek için ismi de böyle yerden göğe olabilir diye düşündüm.
Yerden yere.
Gökten yere ya da.
<laughs>
Şeyin e, solucanın göğe doğru yükselmesi yine aynı araca mı bağlı bir şey?
Aynı araç. E, zürafa kafa aşağıda, solucanın yukarıda.
Hı. Aşağıda.
Tarık.
E, ne, ne olabilir? Toprağın altından bir şey yeryüzüne çıkarırken ya da çıkarken
Tarık kuşu.
Hı hı.
ya da e, toprağın altındaki bir noktayı incelemeye ya da suyun altındaki de olabilir. Bir noktayı incelemek için de zürafanın kafasını aşağıya doğru indirip izleyebiliriz gibi düşündüm.
Hı hı. Güzel.
Adı?
Devam edelim mi? Değiştirelim mi canlıları? <laughs>
Değiştirelim. Ben tekrar ekran paylaşımı yapayım. Döndürüyorum. Isırgan otu birincisi.
Hmm, çok severim ben. Bir Egeli olarak.
İkincisi tembel hayvan. <laughs>
Ay, tembel hayvan.
Hadi bakalım.
Ay, şimdi.
Şimdi ben başlayayım, özelliklerini söyleyeceğim. Aklıma pek bir şey gelmedi ama ısırgan otu böyle e, yakıcı bir şey olduğu için e, çok faydası var. Yemeklerini yaptığımızda ya da salatası çok güzel olur ama e, hani böyle e, bahçelerde gezerken bacağımızı da yakan bir şeydir kendisi. Dolayısıyla benim aklıma hemen böyle bir savunma aracı geldi. Tembel hayvan da böyle e, çok tembel ama <laughs> kocaman gözleri var ve böyle uzadıkça uzayabiliyor da biraz solucan gibi esnek bir hayvan. Yani e, Erişemeyeceğimiz yerdeki düşmanları <laughs> savurtmaya çalışırken belki ısırgan otuyla tembel hayvanı birbirine bağlayarak böyle uzatarak öyle bir alet yapabiliriz. Yakıcı bir alet gibi geldi bana.
Birinin esnekliği, diğerinin de
Gözleri de kocaman olduğu için çok, birinin esnekliği, birinin yakıcılığı ve kocaman gözleriyle böyle etrafı daha net görebilme yetisi vardır belki.
birinin koruyuculuğu. Hımm.
Öyle bir alet olabilir. Adı ne olabilir?
Hmm.
Ne savar? Bir şey savar.
Isırgan, e, yakar savar gibi bir şey olabilir.
Yakar.
Esnek ısırgan.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Hıı.
Ay çok zormuş yani bunları böyle düşünüp de şey yapmak. Ya hiçbir şey aklıma gelmiyor yani şu anda.
Benim de aklıma bir şeyler geldi. Isırgan otu aslında sinir hücrelerini uyaran o hani yakıcı özellik sinir hücrelerini uyarabilen bir etkisi var. Ve direkt beyne hani uyarı gönderebiliyor acı hissiyle beraber. Aslında bu şey tembel hayvanın da esneklik özelliğinden, uzayabilme özelliğinden bahsettim. Bir masaj aleti tasarlamayı düşündüm bu ikisinin özelliğinden düşünerek. Aslında hani o uç kısımları esnek bir cihaz tasarlayıp uç kısımları da ısırgan otunu uyarma özelliğinden yararlanılarak belki vücudun değişik bölgelerinde sinir uçlarına doğru esnek bir şekilde böyle hareket ettirilerek aynı anda farklı bölgelerdeki sinir uçlarını uyaracağımız bir masaj aleti tasarlayabiliriz diye düşündüm.
Sana böyle mi? Ben böyle.
Var mıdır başka fikri olan, yoksa üçüncü tura geçebiliriz.
Evet. Geçelim.
Döndürüyorum efendim. Yine tembel hayvan geldi. <laughs> Sürdürüyorum.
Oyunda daha fazla çeşit katarsak e, ve hani
Zürafayla tembel hayvan bu sefer.
çıkanları da e, çıkarma işlemi devreye sokarsak daha belki farklı şeyler de olabilir.
Farklı şeyler gelir, evet.
Evet, zürafa ve tembel hayvan.
Evet.
Tembel hayvanın ben tırnakları çok ilgimi çekti.
Hımm.
Üç, üç parmaklı ve uzun uzunmuş ya.
Hı hı.
E, onu acaba kullanabilir miyiz diye düşündüm. Zürafanın da boyunun uzunluğu hep aklımıza geliyor.
Boynunun uzunluğunu,
Belki tırmanmak
Ee,
tırnaklarıyla.
için bir tırmanma aleti olabilir.
Tırmık olabilir.
yani böyle bir şeyleri kapmak için falan e, yapılan meyve sebze toplamada
Tırmık gibi bir şey olabilir. Hmm.
Hı.
kullanılan şeyler var ya böyle.
Evet.
Zürafa <laughs>
Zıplamak için kullanılan bir alet yapılabilir belki.
Zürafa tabii bir de hızlı da gider değil mi? Yani o bacakların büyüklüğü falan. Belki onun böyle hızlı yol almasını ya da o kuş bakışı görüşünü falan, <laughs> tepeden görüşünü belki öyle bir şeyle kullanabiliriz.
Değerlendirme kısmını ele alalım. Hani disiplinler arası biz yaklaşsak, e, yaratıcılık bu oyun hakkında neler yapabiliriz, nerelerde kullanabiliriz, konuşabiliriz belki.
Aslında gayet disiplinler arası bir oyun oldu. Hem hayvanların hem bitkilerin özelliklerini ayrı ayrı düşündük. Sonra birleşince ne gibi bir güç oluştururlar ve neye dönüşürler onu düşündük.
Hı hı.
Ee, o yüzden gayet aslında yaratıcı şeyler yaptık ve senin de en başta söylediğin gibi bütün icat edilen şeyler e, doğayı taklit ederek ya da işte hayvanların özelliklerini taklit ederek yapılmış şeyler.
Hı hı.
Ee, ona da işte acaba bilim insanları da bizim gibi böyle <laughs> beyin fırtınası yaparak mı buldu onları diye <laughs> benim aklımda sorular oluştu.
Evet.
Hayal gücünü de biraz geliştiriyor bence. Yani ya da hayal gücü çok iyi olanlar çok daha iyi fikirler çıkartabilir muhtemelen.
Evet.
Ee,
Biraz analiz sürecini de destekliyor sanki oyun, bana öyle geldi. Ee, gelen canlının özelliklerini analiz etmek, yani güçlü yönlerini, öne
Hı hı.
hı hı.
çıkan özelliklerini bir analiz edip sonra nasıl birleştirebiliriz, aralarında nasıl ilişkilendirme yapabiliriz gibi bir süreç.
Hı.
O yüzden e, problem çözmeye, var olan problemlerle eşleştirmeye, nasıl bir problemimiz var?
Sorunlar üzerine sorun çarkı da gibi bir şey de olabilir belki.
Hı hı.
Olabilir.
Hı hı. O zaman bizden bu kadar. Teşekkür ederiz herkese. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.